Bugün sizlerle ne yapacağız? Minecraft oynayacağız her zamanki gibi. Ben en son bir buz ülkesi bulmuştum. Dropper haritası yapmıştım. Onları çekmedim. Böyle değişiklikler yapmıştım. Videoda uzun sürebilir diye çekmedim. Arkadaşlar, Dropper'ı deneyeceğim şimdi. Sonra buz ülkesine gideceğim. Gideceğim. Burada ben en son ışık koyuyordum. Creeper hilen geliyordu. Şöyle havayı iyi yapalım. Şöyle aydınlatalım. Şekilli yapıyorum. Yapıyorum. Arkadaşlar, Ters Maske diye bir kanal var. Onun videolarını ben izliyorum. Siz de izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar, boğazım ağrıyor biraz. Sesim kısık gibi. Sesim kısık. Pek konuşmayacağım, kusura bakmayın. Şunu şöyle koyalım. Şimdi saati gece yapalım. Hayatta kalmaya geçmeyi unutmuşum. Saat gündüz yapar. Bana var. Çok var. Dolsun canım. Böyle yatak var. Olmadı be. Yokken ben hep çalışmıştım ama yapılmıyor şimdi. Ben daha merdivenleri zor tutturuyorum. Bir merdivenlere giremiyorum. Niye geçilmiyor? Gitmişim oraya bir de lav koymuşum. Bilmez bir de. Maske uzasın yapar. Yağmur gibi. Allah aşkına. İskelet. Şimdi gel lan buraya.
Son vuruşu da kılıncı atacağım. Seni şuraya atsam ölücün. Aha halletmiş goril. Evin etrafına filan goriller sarmıştım. Burada da oynuyorum. Kocaman yaratık koyuyorum. Bunlar fırlatıyor arkadaşlar. Çok komik oluyor. Fırlıyorlar havaya, ben de vuruyorum kendine. Eh, buz ülkesi burası. Önceki videoda ben görmemiştim. Hem like atıp abone olmayı unutmayın. Daha görmediğim şeyler varsa söylemeyi unutmayın. Ben bir tane şuraya işaret koymuştum. O gitti mi? Şu tarafa doğru işaret koymuştum. Orada bir şey vardı. Köy mü ne vardı? Oraya gideceğim. Heh. Çöl köyü var. İşaret koydum kaybolmayayım diye. Bakın orada. Baskı yemiştim burada tabi. He, seni zombi sandım. Arkadaşlar böyle köylüler değişti artık. Zırh filan da gelmişti. Niye değiştiğini biliyorsanız bak yorumlardan söylemeyi unutmayın. Kaktüslere ekeriz. O ses ne be? O ses neydi? Korktum. Arkadaşlar durun, o yaratı bir yaratıkla oynuyordum. Onu göstereyim hemen size. Fontum değil, yanlış değil. Yani. Nerede yazmayı unutmayın. Şimdi ne yapalım? Geri gidelim herhalde. Bugün şu köye buradan ev araya. Ben o kuleyi bırakacağım artık. Biraz da normal hayata dönek.
O ses ne ya? O ses ne? Cadı. Cadı var bir yerde de. Ben bu köyden korktum, ben buraya gelmeyeceğim. Ben gideyim başka yerlere arayacağım. Arayacağım mı? Şöyle bakak hele. Bundan sonra da deniz çıkıyor. Herhalde bir buz ülkesine uğrarız. Bakacağım. İlle buz ülkesine uğrayacağız. Arkadaşlar sesim kısık geliyorsa söyleyin ya da çok sesleniyorsam söyleyin. Şimdi ben nasıl öleceğim? Allah'a kara. Böyle ters maskeyle iyi çekiyor. Benim Minecraft'ım değişik herhalde. Onlar sürüm sürüm oynuyor. Dur bari şunu öreyim. Bunu daha çabuk öldüreyim. Sen lan. Tek indirdi ya beni tekle. Hadi hadi rapor. Gelmişken şunu yapayım. Oha! Suya atladım ben. Ben suya atlamışım. Ne biçim bir korkuluk. Sen hayalet misin? Belli değil lan, korkuluk musun belli değil aslında. Be. Ben de ters maske bunu takıyor. Olması oluyor. Arkadaşlar ters maskenin kanalı var. Bu iki tane şey çekecekti. Balon e, balon craft diye bir kanalı var. Kanalı diyorum. Adı ne onun ya? Arkadaşı var. İki defa ondan bir de neydi ya? Unuttum, boş ver. Adı neydi onun? Hepsi senin yüzünden. Al sana ya da senin yüzünden değil. Bunların, bunların canı doksan dokuz. Git lan. Git lan, beni tek mi buldun? Gel lan. Oha. Giderim lan sana böyle adam ama.
Biraz böyle merdiven gibi su koydum. İleride bir arada oturup silahınız ben birisini öldürüp silahlarımı almam lazım. Yukarıdan. Öldürün. Canıma susarım ben öldürmek. Öldürün. Kolay yol. Bakın nasıl öldüm. Şuradan eşyalarımı alayım. Oh sonunda be. Sonra su alayım yanıma. Şunu alayım. Bir de giysilerimi alsam yeter. Arkadaşlar hiç söylemiyorum, unutmuşum. Like atıp abone olmayı unutmayın bak. Alta ineceksiniz. Dört tuşu. Bir de bildirimleri aç. Like atacaksınız. Bildirimleri açacaksınız. Abone olacaksınız. Yok, like atacaksınız. Aklım karıştı ya. Oh ben bunlardan yemek yaparım. Şunları atayım mı? At ya. Yemek bana. Demir var. Şurada merdiven. Merdiven yapılmış. O bir merdiven. Arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar yorumlarda yaşınızı Allah'ım ya aklım karışıyor ya, bu ne? <laughs> Yaşınızı söylemeyi unutmayın. Adınızı ne alaka? Ben de bilmiyorum. Arkadaşlar. Ne yapayım ben de bilmiyorum. Bana da yazık var. Arkadaşlar.
Bu video nasıl bitiyor ya? İkide bir şuna tıklayamıyorum. Bitirsene. Üzerine tıklıyorum kayıyor. Böyle şey mi olur ya? Olmaz değil mi Steve? Böyle şey olmaz yani. Soru soracağım size. Bilin ve yorumlara yazın. yüz bin çarpı yüz bin. Ben de bilmiyorum. on milyon inandır. Ben de bilmiyorum. Arkadaşlar bekleyin, ben şimdi e, geliyorum. Abi ben bunu bitiremiyorum. Abi ben bunu bitiremiyorum. Arkadaşlar görüşürüz.